Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımız geçim zorluğu çekiyor ve bu nedenle Temmuz ayında maaşlarına yapılacak zammı merakla ve heyecanla bekliyorlar. altı aylık enflasyon rakamı ortaya çıkmaya başladı değerli izleyicilerimiz. Nisan ayında yüzde üç nokta yirmi beş, Mayıs'ta yüzde üç ve Haziran'da yüzde iki nokta elli dörtlük enflasyon rakamları da hesaba katıldığında altı aylık enflasyonun dikkat yüzde yirmi beş nokta kırk altı olması bekleniyor. Bu rakamlar tahmin. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde ortaya çıkan rakamlar değerli izleyicilerimiz. Buna göre altı aylık enflasyonun yirmi beş nokta kırk altı olması bekleniyor. Böylece S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zammı şu anda tahminen yaklaşık olarak yüzde yirmi beş nokta kırk altı maaş zammı görünüyor değerli izleyicilerimiz. En düşük emekli maaşı için formüller konuşuluyor. Ocak iki bin yirmi dörtte en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya yükseltilmişti. Ancak birçok kişinin aylığının en düşük emekli maaşı üzerinden alması tepkilere yol açarken Temmuz ayı için formüller de şekillenmeye başladı. Özellikle sosyal yardım formülü gündeme geldi. Bir diğer formül ise en düşük maaşın kök maaşı ile eşitlenmesi formülü. Bu düzenleme sonrası oransal zammın maaşlara yansıtılması da ihtimaller dahilinde. Bu kapsamda en düşük emekli maaşı için konuşulan rakam on iki bin beş yüz ila on beş bin lira arasında şekilleniyor değerli izleyicilerimiz. Bakan Şimşek asgari ücret seviyesine çıkma durumu yok demişti değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde emekli maaş zammı için konuşulan asgari ücret seviyesi iddialarına yanıt verdi. Bakan Işıkhan emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkma durumu yok diyerek on yedi bin lira beklentilerini maalesef ki maalesef boşa çıkarmıştı. Umarız emekli vatandaşlarımızı tatmin edecek maaş zamları gerçekleşir. E, gelişmeleri emekli vatandaşlarımıza duyurmaya devam ediyoruz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.